Şimdi büyük olasılıkla diyeceksiniz ki senin bu ağaçta ne işin var? Arkadaşımla beraber o video çekeceğiz. Ömer Yavuz kendisi.
Evet, ben Ömer.
Ve haydi videoya geçelim. Ve şimdi ben şut çekeceğim. Ömer Yavuz tutacak. Haydi başlayalım. Birinci şut.
Arkaya gelmesin ha, yoksa seni mahvederim.
Fazla mı vurdum ya?
İyi olmuş.
İkinci şut.
Kim? Bak az önce attık. Bize bir de atarsan bittin oğlum sen.
Hadi efendim.
Bak şimdi şuraya çekeceğim ya da şuraya.
Ya hak.
Üçüncü ve son şut.
Sen bittin lan.
Tabii efendim. Şimdi ebelemeç için iki kişiyi daha getirdim.
Evet.
<laughs> Bak her neyse. Kızlar vs erkekler yapıyoruz.
Evet, şimdi biz yeneceğiz kesin o kesin.
Şimdi başlayalım. Şimdi kızlar ebe. Bu ikisi ebe. Yok, yok siz. Siz bunlar ebe.
Ama dur be.
Biz ikimiz kaçıyoruz.
Ona kadar 1, 2, 3.
Haydi başlayalım. Kaç. Hadi. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Ömer Yavuz kaç, Ömer Yavuz. Allah. Kaçın. Geliyorlar. Geliyorlar.
Ben kazandım.
Onlar orada. Anne. Sen... Ya geliyorlar. Geliyorlar. Geliyor. <laughs> Onlar orada Ömer Yavuz'u kovalıyor, ben buradayım. Kaç kaç.
Biraz daha da bizden.
Hayır hayır. Aa! Geliyor. Aa! Şimdi ben buraya saklandım. İnşallah görmezler.
Ebe miyiz? Ebe olmuşuz.
Ona kadar sayacaksın.
Tamam hadi ona kadar sayıyoruz, gel.
Ama dur bir.
1
Durun bir. 1, 2,
3, 2, 1. Yok. 1, 2. Saymayı unuttum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
7, 8, 9, 10.
Haydi haydi Azrail'ler gidiyor.
Azrail! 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 Azrail!
Gel lan buraya.
Karnı var ya, uyumayacağım ben.
Bana ne? Oo!
Yendik zaten. Yendik.
Bittiler. Azrail'ler görevi başarıyla tamamladı. Arkadaşlar videonun bitirişini yapıyoruz.
Evet, çünkü pikniğimiz bitiyor.
Ve artık oyun oynayamayacağız. Az önce şimdi bir tane daha oyun oynayacağız dedim ama maalesef oynayamıyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.